Ah çok gitti.
Hadi oğlum hadi.
Aa, Çok sıkıyorlar.
Bana sıkıyorlar.
Hallettim.
Hadi hadi oğlum hadi.
Herkes içeri. Lan ne oldu kaldın sen böyle? Ellerini arkada birleştirir misin?
Koş lan koş koş.
Koş
Ya, yap.
Koş koş.
Bas Bas.
Koş koş. Sür amına.
Adam adam lan. Yapma.
E şimdi biz mi yaptık? Gerçekten ayıp amına.
Yok sen değil. Ee, ben on dak on dakikadan
Ananı
Abi işte.
Abi ya sikeceğim ya.
Ve ve beni burada bir dakika ve beni burada tek bırakıyorsunuz abi.
Açıl Kamil abi çık oradan, Kamil abi çık çık çık.
Ben de dalıyorum.
Sultan da patlayacak çık.
Bütün yarış G G bitti. O yarış bitti.
Okay. Yok çıkmıyor abi.
Helikopter bayağı alçaktan uçuyor bu arada. Onu da mal edebilirsin bir anda.
Kim hel ver el alacaklar öyle.
Ay ne yaptın Naci? Oha mal oldular.
Ulan.
Helikopter gibi peşimizde mi?
Yok yok mal oldu, helikopter de mal oldu. What the fuck?
Kaçtınız mı?
Ananı sikeyim. What the fuck?
Ya ne alaka ya? Oha! Oha!
İşte bir tane daha var, bir tane daha var. Penguen var.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bekleyin, bekleyin, drone kaldırıyorum burada. Bir kişi bende kalsın, bir kişi bende kalsın.
Vurduk poli on iki polis falan vardı herhalde. dört tane mi vurduk?
İndirin silahları.
Yürü.
Uzaylılar.
İndir, haydi haydi haydi.
İndir.
Patlatırım.
Haydi.
Patlatırım ben. Uzaklaşın adam.
Uzayın.
Uzayın dede.
Bak.
Var, alo.
Bak iki kişisiniz. Uzayın. Uzayın.
Bence de gidin. Bence gidin. Bence gidin.
Hadi gidin. Hadi.
Gerçekten sıkarım. Silahlarınızı
Bak, uzayın.
Tamam hadi. Bırak indirdik. İndirdik hadi tamam.
Uza.
hadi gidin.
Bak, uza uza.
Hadi indirdik. Ters bir şey yapma sakın bak ha.
Polis de geliyor uza.
Polis geliyor.
Geldim geldim.
Yardım edin.
Yardım, yardım edin.
edin.
Adam kaçırıyorlar.
Yardım. Kaçıyorlar kaçıyorlar kaçıyorlar.
Kaçıyorlar komiserim, adam kaçırıyorlar. Komiserim kaçıyorlar.
Kim kaçırıyor oğlum?
Zentorno
Ne yaşadık lan?
Kaçıyorlar.
Gidiyor.
Kimi kaçırdılar?
Yaşadık oğlum. Yaşadık
Ne yaşandı lan burada? Ha siktir. Atla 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 dobe.
Ya. Elektrikleri kesince ne olacak oğlum?
Almayayım, telefonumu alayım.
John Brown'un anasını rahat görebileceğim.
Evet. Ne? Sen ne dedin?
Şaka şaka. Ah.
Yok ben almadım.
Biri beni çok kötü vurdu ama. Kim yaptıysa.
Kızı haşet ettiler. Aygırım iyi misin?
Ne diyorsun ya?
Buyurun şefim.
Şefim yardım lazım mı? Bir silah verin hemen halledelim.
Yok, yardım lazım değil.
Yine.
Ye ye amına oğlu.
Okey. Naci otobana bağlanma, direkt dümdüz devam et geçen.
Can senin ananı götünden sikerim bak. Orospu çocuğu. Gel abi gel abi.
Düşmüyor.
Anlayayım geliyorum.
Wow.
Polis mi o kaçan? Evet evet evet. Çok zor durumda olduk şu an. Koşuyorum
Bir düştü, ya, bir düştü, yardım lazım bana.
Al, arka tarafa doğru koşuyorum.
Şimdi geliyorum oraya, bir kişi daha alacağım. Onunla Jester alacağız.
Dobede şey.
Müzik vereceğim ya, anasını telefon çalıyor. Ben efendim çok acayip mevzular, SWAT ekibi peşimizde, yurt dışına kaçıyoruz. Çok fena bir mevzuya girdik. Ondan sonra bu şey varmış, emniyet amir müdürünün kızı varmış, onu kaçırdık yanlışlıkla derken oradan mevzular patladı. SWAT ekibi falan peşimizde.
Can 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 bana bak. bana.
Yapma yapma.
Bana bak bana bana bak bana, bana bak bana.
Ha,
Amına koydum seni. Sikerim lan ben.
Çocuk burnuma geldi, ne yapıyorsun ya?
Gökyüzüne oğlum.
Adam oradan.
Ah oğlum burnum kanıyor ya.
Kanıyor Gel lan bakayım bak.
lan?
Gel lan bakayım.
Şaka Amına kodumun çocuğu.
Amına kodumu sikerim lan seni.
Amına kodumu Amına kodumu.
Oğlum çocuğu. Siktir git lan.
Ananın amına sikerim.
Amına koydum seni.
Konuşma lan.
Orospu çocuğu.
Ah oğlum bak bu sefer gözüme soktum parmağını.
Sikerim ananı.
Ah gözüm acıdı. Amcık herif.
Sikim pervane olur senin suratını tokatlarım ha.
Ah, Oğlum dur lan gözüme geldi. Tek gözüm kör oldu
Kaç yaşında insanlarsınız.
Allah aşkına.
Ah, vallahi çok kötü oldu lan. Ananı sikeyim gözüm acıyor.
Ee,
Ya onun hemen ardından boldu.
Arkadaşlar aç mısınız?
Aç mıyım?
Yarram.
Yalnız böyle hakaret ederseniz.
He.
Ben etmedim ki.
Ben dedim ona ama şakası.
Reyne dedi onu, Reyne dedi.
Reyne hakaretten işlem yaparım sana.
Reyne'yi vuracaksınız vurun, ben anlamadım ya.
Bir, bir yemek vermiyorsunuz komiserim yani.
Seni ısırsın diye küçükken. Seni öldürmesi lazım, öldürmesi. Dövmelerle kapatamazsın o yara izini John Bro.
Niye John Bro Oya'yla devriye atmıyor musun? Oya sana bakmıyor mu? Efsun'la atıyorsun. He? Ne oldu? Oya yüz vermiyor mu artık? Sen bir çıldırdın gibi be John Bro. <laughs> Anneme çok mu yüz veriyorsun? İlla John Bro gideyim Mar Maria Bro'la Florida'ya mı gideyim tatile?
Yavrum sallasana.
Pardon abi.
Sende var mı var?
Yok.
Bir yüz mü abi?
Aha aynen.
Ya ha. Abi yok artık amına koyayım ya. Ya gözünü seveyim. Ya Yılmaz abi ne olur ya. Ama yeter yani Yılmaz abi. Ama olmaz böyle ya.
Oğlum sen
Abi amına koyayım ya.
Yani wow.
Naci yeter oğlum artık.
Abi bu nedir ama gözünü seveyim ya.
Koyayım gene.
Yeter artık Naci.
Arkadaşlar araç başına geç.
Nasıl ya?
Araç başına.
Ya amını sikeyim ya.
Sahibi araç başına gelebilir mi?
Efendim abi. Çaktırma çaktırma. Bagajdayım bagajdayım abi dur. Sonra konuşalım mı? Kaçtık kaçtık anasını bile siktik abi. Para parayı kaçırdık çaktırma. Sonra konuşalım sonra bagajdayım. Hadi hadi kapat abi kapat görüşürüz.
Departmandan çıkarken bağaca biz ses dinleme cihazı koymuş muyduk?
Koymuştuk.
Ben koymayı unuttum sandım ya.
Ver bana helikopter kaçayım o zaman.
Ya- ya sen ne anlatıyorsun?
Amcık, ne konuşuyorsun burada geri zekalı sabahtan beri anlatıyorsun.
Ne Sokacağım beynine şimdi sekten çakacağım ha.
Sus.
Sus.
Aptal ya.
Seni yakalarsan bak ben sana neler yapıyorum.
Sus.
Diyeceğim, siz niye bu kadar agresif oldunuz bir an? Biz gayet konuşuyorduk anlaşıyorduk.
Harbiden.
Alay ediyor çünkü adam bizde.
Sakin.
Nasıl bir laf? Nasıl mantık?
E, Reyne'yi vurdunuz.
Ben sarı yılırım, ben sarı yılırım.
Ateş bize.
Vurmadık ya, adam korkudan bayıldı.
Allah reyneler vuruluyor burada reyneler anam anam anam
Ha.
Şimdi son reyne
anam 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 anam.
Amına koyayım Serdar Can daha yetenekli çıktı.
Nasıl bir mantık o ya?
Serdar.
Neyse son rehine için ne istiyorsunuz arkadaşlar?
Şakir.
Efendim.
Gel üçlü yapalım.
Ne yapıyorsun abi sen?
Mahalleye kadın mı getirdin ya? Aga en sevdiğim şey.
Abi bu kim?
Gel gel. Atla atla Naci atla.
Peki, Naci atla Naci.
Nasıl?
Dört yap.
Abi kızların yanından geçme rezil oluruz bak.
Yani sıkıntı yok.
Lan Abi al gördün mü?
Naci o benim müşterim mi?
Yapma yapma yapma. Yapma.
Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Vuruyor bizim şeye vuruyor.
Abi gördün mü? Bak yaptığımız işe bak gözünü seveyim.
Oğlum vurma vurma vurma.
Abi vurma sikecek onu da.
Vurmayın oğlum karıya.
Orospu'ya geçiyor iki tane.
Neredesin şu anda?
Lazım. Beni almanız lazım.
Arabaya atla arabaya. Zentorno benim atla arabaya.
Bas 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 bas. Bas amına koyayım bas. Bas bas.
Kaçtınız mı?
Yürü be.
Ne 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 ne.
Lülü senle nasıl konuşuyor bu ya?
Lülü.
Orospu çocuğu işte.
Orospu evladı Lülü.
Anasını siktiğimin hadisi.
Ananı avradını sikeceğim Lülü.
Kahpe evladı Ali.
Şu şu kaydı bir kapatayım
Kes sesini saksı çekmeye devam et Lülü.
Yani orospu çocuğu Ali. Anasını siktiğimin Ali'si. Kahpe evladı Ali.
Lülü.
O Naci. Orospu çocuğu Naci.
Halbuki Cano iyi adamdır ya, niye öyle yaptı ki?
Yok yok, zif, zift dedi, ne bileyim anneme küfür etti, aileme küfür etti dedi, sen Senegal'den buraya kaçak gelmişsin dedi. Ah.
Böyle dümdüz bassan bile geçiyorum bunu, biliyor musun? Galiba. Çok kötü bir şey.
Lan öyle kırılır mı amın?
Ye ye aman oğlum.
Lan oğlum.
Epki oldu.
Yok,
Affetmem.
Niye böyle konuşuyorsun ki? Ayıp oluyor bak. Hiç yakışmıyor sana.
Birazdan maksimumdan keseceğim de o yüzden.
Ha öyle mi?
Hı hı.
Maksimumdan mı? Bir dakika, nasıl ya?
Böyle maksimumdan. En fazlasından.
Bir şey diyeceğim, ne kadar mücevher soygunu şeyi?
Tek tek. on bin dolar um, bir saat falandır herhalde.
Ne?
Çüş amına koyayım, ne yaptık? Din ve devlet işlerini birbirine mi karıştırdık amına koyayım?
Tabii.
Marketin oradayız. Görmedi görmedi. Aa, gördü şu an.
Burada.
Ha şu genk, genk sokaklarına yakın olan market.
Aynen. Allah'ını sikeyim.
Başka bir araç alıp geleyim mi?
Hemen mi binip gittiler peki?
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Çekeyim.
Ne oluyor abi ya? İyi misiniz?
Evet geliyor hala. Çok iyi. Burada bir tık kaçırmış olabiliriz. Ay.
O siktir. Bende şans olsa, bende şans olsa zaten.
Çek sağ, L S P D.
Bırakın bırakın yaraları toplasın o da amına koyayım ya. Ne bırıcı adamsınız, vurmayın oğlum, yazık lan.
Sür ya, sür sür.
Kafa attı bana.
Gelin vurun ama.
Hamburger falan var.
Düştü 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 düştü. Sür.
Sür sür geldim.
Orospu ne haber?
Senin ananı avradını sikerim orospu çocuğu.
Çok terbiyesiz oldun ama şaka yapıyorum. Niye bu kadar anlıyorsun?
Gel özledim, gel gel.
Gel gel. Sana hediyem var.
Vallahi özledim, gel.
Hediyeyle geldim sana.
Sen orospu çocuğusun ama seviyorum seni.
Bak ayıp ediyorsun, bak hala sövüyorsun. Ben sana orospu dedim.
orospu Haber diye giriş mi var orospu çocuğu?
Lan annemin lan annemin ne işi var lan kavat. Al şunu koy cebine.
Neyi bu kız?
Lülü vallahi çok zorlandık bulurken.
Ev- Ev, ev soyduk da oradan çıktı. Oğlum bunlar cumayı mı kılıyor? Kolay gelsin.
Şurada Çeker.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin abi.
Lan.
Ana sikemerim cebime gitmiyor.
Götünden çıkar abi o zaman. Bak şimdi.
Anayın amından çıkarayım da önce orası başlayacağız. Siktirme şimdi anana ya. Isırırım ananın burnunun ucunu şimdi bak. Sinirlendim bak.
Terbiyesizlik yapma abi şimdi. Naim abi geri gelmesin.
Atladılar.
Adaki
Bedişi, Bedişi alacağım. Seni de e, Şahin yapacağım.
isim versinler, hepsini
Düğünde haberin olsun.
Çok büyük indirim bu arada.
Şey değil mi? Öyle bir satarım ki annem babamı satarım.
Bakın, Buradan yürüyerek çıkın gidin. Şefi.
Alp Kılıç, Alp Kılıç.
İsim ver.
Yemin ederim Alp Kılıç'la beraber iş yaptık.
Tamam, söylüyorum.
Bana, bana, beni tehdit etti Alp Kılıç. Ondan.
Bir şey mi diyeceksin yine?
Yok hayır.
Beraber beraber.
Sıkıyor muyuz?
Beraber aynı kişisi.
Ama Los Santos cennet cennet çok beğendim.
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç
kaç çık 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 çık. Başka var mı? Başka var mı? Gel taşın orada var.
Nasıl? Nasıl? Aa, amına kodumun arabası. Aa, hayır hayır hayır. Bize geliyor, bize geliyor, bize geliyor.
Çık çık yukarı çık. Yaşayacaklardı. Ananı sikeyim bana geliyor.
Lan yukarı çık. Doktorum
Arabaya çıkın, arabaya çıkın.
Hazır elinizdeymişken şunu da bir alsanıza be.
Koş Hüseyin. Koş amına oğlu.
Kaldım olacak bekleyin.
Hazır mısınız?
Başla.
Hani bir ma bile kaçmasın diye sözleri açtım yani.
Okey, bekliyorum.
Tamam. Mama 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 microphone show. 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 Mama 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 mi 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 mama mama mi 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 mama mama microphone show microphone show.